Bak Kambur, bana doğru düzgün anlat. Adamı nasıl, niye öldürdün?
Efendim o her gün benimle dalga geçerdi. Kambur aşağı, kambur yukarı. Sabah işe gittiğinde kambur derdi. Akşam işten geldiğinde yine kambur deyip dalga geçerdi. Tekmelerdi beni. Ben de bir gün dayanamadım. Sırtımdaki döner bıçağını çıkarıp karnına defalarca...
Tamam tamam, sus.
Öyle oldu efendim.
Ne olursa olsun bir katilsin. Ve hiçbir avukat bu dosyaya bakmak istemedi. Çünkü hiçbir avukatın seni savunabileceği bir delili yok.
Benim itirazım var.
Sen kimsin?
Ben sanığın avukatlığını yapmak istiyorum. Erzurum Avukatlık Bürosu'ndan geliyorum. Onun davasını ben üstlendim.
Peki dosyanın ne olduğunu biliyor musun? Sanığın ne yaptığını biliyor musun sen?
Biliyorum saygıdeğer Yüksek Türk Cumhuriyeti mahkemelerinin yargıçları. Size Yüksek Türk Cumhuriyeti'nin saygıdeğer mahkemelerinin yüksek yargıçlarının saygı ve selamını getirdim.
Aleykümselam, aleykümselam, eyvallah.
Ve saygıdeğer Türk Cumhuriyeti...
Ama yeter be adam ya, savunmana geç artık.
Aman efendim sakin olun. Ben size ne küfür ettim ne de hakaret ettim. Bana neden hiddetlendiniz ki? Şurada iki selam getirmeme sabredemediniz. Hemen hiddetlendiniz. Düşünün ki müvekkilim yıllardır kambur aşağı, kambur yukarı hep hakaret gördü. Ve buna yıllarca dayandı. Ama siz iki saniye bile dayanamadınız.
Sanığın beraatine karar verilmiştir.